Coca Cola bütün dünyanın bildiği bir marka. İçtikçe içtiren, kendine neredeyse bağımlı yapan bir formülü var. Bütün bunların yanında bir de onu sevmeyenler var tabii ki. Bu liste fikrinizi değiştirir mi bilemiyoruz ama Coca Cola hakkında yeni şeyler öğrenmeye hazır olun. Patlayıcı özelliği. Bu aslında çocukluktan gelen bir alışkanlık. Ne mi? Kolayı patlatmaya çalışmak. Tabii biz sadece kolayı çok fazla çalkalayıp kapağını açmaya çalışmaktan söz etmiyoruz. Light Cola ve Mentos'un birleşiminden bahsediyoruz. Naneli şeker olan Mentos'un Light Cola'nın asidiyle birleşimi ortaya adeta bir bomba çıkarıyor. Hatta YouTube'da bununla ilgili pek çok deneye rastlayabilirsiniz. Eğer birilerinin aklını çıkarmak, bir yerleri havaya uçurmak ya da midenizi delmek gibi bir planınız yoksa Mentos ve Light Cola birleşiminden uzak durun. Light Cola ve Coca Cola Zero arasındaki fark. Duydun mu? Kolanın içinde bir su bardağı dolusu şeker varmış. Sakın bir daha içme gibi söylentilerden eminiz ki siz de nasibinizi almışsınızdır. Üzülerek söylüyoruz ki haklılar. Kolanın içinde oldukça fazla oranda şeker var. Ayrıca Light Cola ve Coca Cola Zero arasındaki farkı biliyor musunuz? Hazır olun. Bu ikisi arasında formül olarak en ufak bir fark yok. Başlarda piyasaya sunulan ve şeker oranı normal kolaya göre daha az olan Light Cola adı nedeniyle erkekler tarafından fazla tercih edilmiyormuş. Bakınız çocuklar duymasın, light erkek selami.
O light erkek de ondan.
Ya saçmalama abicim ya.
Tamamen bir pazarlama dahisi tarafından ortaya sunulan Coca Cola Zero, Light'ın sadece adının değişmiş şekli. Ve bu yöntem oldukça işe yaramış, satışlarda ciddi artışlar yaşanmış. Dişlere olan etkisi. Coca Cola ile yapılan birbirinden garip deneyler olduğu ortada. Hatta şu yumurta deneyini hatırlıyorsunuzdur belki. Bir sene boyunca kolanın içinde bekletilen yumurtanın aldığı hal içler acısıydı. Kahverengi, yumuşak ve içi akıp paramparça olmuştu. Peki ya kolanın dişler üzerindeki etkisi ne? yirmi dört saat boyunca Coca-Cola'ya maruz kalan bir dişin savaşı da işte tam olarak böyle. Kola içip içmemek tabii ki size kalmış bir seçim. Ancak şuna bakın, bu diş neredeyse mutasyona uğramış. Coca-Cola'nın formülü. Kolanın asla çözülemeyen formülünün ne kadar büyük bir sır olduğunu biliyorsunuzdur. Coca-Cola'nın gizlilik ve güvenlik gereği sadece iki kişinin bilmesine izin verdiği sır çözülmüş olabilir mi?
İki kişinin bindiği tır değildir.
Aa, uf. Bu neymiş ya?
E ben tutamıyorum kendimi işte.
Yemin ediyorum soğudum senden.
Sizi Mark Prendergast'le tanıştırmak istiyoruz. Kendisi kolanın formülünü çözdüğünü, içeceğin içinde kişniş, tarçın ve neroli gibi maddeler bulunduğunu iddia ediyor. Ona göre bu yedi madde içeceğe meşhur tadını kazandırıyor. Mark'ın en dikkat çekici iddiası ise şirketin bu tatları bastırmak için Coca-Cola'yı yirmi dört saat boyunca özel bir içerik içinde beklettiği. Sizce Coca-Cola'nın kendi C E O'sundan bile sakladığı sır açığa çıkmış olabilir mi? Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Önceki videolarımızı da izlemek isterseniz şu ikisinden biri dikkatinizi çekebilir diye düşündük. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. En gereksiz bilgilerle Engerekli Bilgi kanalında sizlerleyiz. Takipte kalın, hoşça kalın.